Gencer Bey, Gencer Dugan, merhabalar. Siz de tekrar hoş geldiniz. Sembolizm bugün çağımızın aslında sürekli kullandığı, sürekli durmadan bizi sembollerle bombardıman altına aldığı, manipüle ettiği bir dönemi yaşıyoruz, süreci yaşıyoruz.
Merhaba.
Siz de bu konuyla ilgili bir miktar bizimlesiniz bu akşam. Mikrofon sizde. Buyurun lütfen.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben de konuyla bağlantılı olarak sembollerin nasıl kullanıldığını, sembolizm dilinden biraz bahsedeceğim size ve size bazı detaylar vereceğim. Yani resmi sayısal detaylar olacak. Bunları siz de araştırın diye işin ucunu da biraz açık bırakacağız. Şimdi çok geçmiş tarihlerden başladık. Günümüze kadar geldik diyelim. 20. yüzyıl döneminde NASA ile tanıştık. 20. yüzyılda. 1969 önemli bir tarih. Bakın 1969 yılında Amerika Ay'a gitti biliyorsunuz. Yani öyle biliyoruz, öyle öğretildi. 1969'un içinde bir sembol var. Bununla direkt bütün konuları bakın nasıl birbirine bağlı ve ne kadar açık aslında bazı şeyleri bize mesaj olarak bırakmışlar diyorum ben. 1969'un içindeki 969 666'yı temsil ediyor. 666 İncil'de geçen bir sayı, canavarın sayısı olarak tanımlanıyor. Yani şeytanın sayısı olarak biliniyor. Yani birçok filmde falan da karşımıza çıkmıştır 666 sembolü. Şimdi 666 ile ilgili ben sürekli anlatımlar ve paylaşımlar yapıyorum. Hem Twitter hesabımda hem YouTube kanalımda bununla ilgili videolar var. 666'yı şöyle görmenizi ben size tavsiye ederim. Sembolizmi çözümlerken 666 kodunun yerleştirildiği her şey yalandır. Yani bu kadar net ve sarih, basit aslında bir herkesin algılayabileceği ve çözümleme yaparken karşısına bu sembol çıktığında, bu 666 çıktığında bu konuda bir yalan var diyebileceği bir olay. Bakın şöyle bir hemen size bir şeyler anlatayım. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Birleşik Krallık'ta kullanılan bir ölçü birimi var. MPH olarak geçiyor. Mil bölü saat. Biz onu kilometre olarak Ülkemizde ve diğer Avrupa ülkelerinde değerlendiriyoruz. Hani saat bölü kilometre şeklinde. Dünyamızın güneşin etrafında dönüşü 66.600 mph deniyor, milisaat. 66.600 çok net bir şekilde 666 kodlaması var. Dünyanın ölçülebilir eğimi, eğriliği, dünyanın eğriliği, hani yuvarlak deniyor ya, her milikare başına 0.666 fit olarak söyleniyor. Bu işte 10 mile geldiğinizde 66.600 fit oluyor. 100 mile geldiğinizde 6660 fit şeklinde gidiyor. Yine 666 var. Bu dünyanın bildiğimiz bir eğikliği var değil mi? Güneş etrafında dönerken eksen eğikliği olarak öğrendiğimiz bir derece var. Dünyamız <laughs> 23.4 derecelik eksen eğikliğiyle güneşin etrafında dönüyor. Yani yuvarlak küre dünya eğitiminde bize bunlar öğretildi ve NASA'nın sitelerinde, bütün uzay ajanslarının sitelerinde bu verileri bulabilirsiniz. Şimdi 23.4'ü 90 derecelik, Bahadır Hocam da anlattı hani dik açı, 90 derecelik dik açıdan çıkardığınız zaman 66.6 derece gibi bir değer ortaya çıkıyor. Yine 666'yı burada görüyoruz. Bakın çok gittikçe daha da enteresanlaşacak iş. Gematria hesabının görüntüsünü verebilir miyiz ekrana Şengün Bey? Mavi bir tablo çıkarmıştık ya. Evet. Teşekkürler. Şimdi NASA olarak bildiğimiz kurum, yani Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi olarak geçiyor. NASA kelimesi İbranice'de Naşa diye bir kelime var. Onu da bir anlatmak istedim. Oradan geliyor. Naşa İbranice'de kandırmak, aldatmak anlamında kullanılan bir kelime. NASA başlı başına sadece NASA değil. NASA'nın bir açılımı var. Ekrana da geldi. Büyütebilirsek de olur. Benim üstüme de alabilirsiniz o görüntüyü. National Aeronautics and Space Administration diyor. Yani Türkçe tanımını yaptım. Şimdi Gematria diye bir olay var arkadaşlar. Ebced hesabı olarak da duymuş olabilirsiniz. Çok eski tarihlerden beri kullanılan bir kripto dil. Yani harflerin sayısal bir karşılığı oluyor. Bu da bir ilimdir aynı zamanda. Dediğim gibi çok eski tarihlere dayanan bir kökeni var. NASA'nın açılımını Gematria hesaplamasında incelediğimiz zaman harflerin sayısal tek tek değerleri var. Zaten tabloda hepsi gözüküyor arkadaşlar. Ekran görüntüsü alıp tekrar değerlendirebilirsiniz. Bu açılımın toplamı 666 veriyor. Yani bu tesadüf, bunların tamamının tesadüf olma olayı yok. Bu adamlar bu tip mesajlarını bırakıyorlar ve bilinçli bir şekilde bırakıyorlar. Yani bugünlerde bunların anlatılacağını bilerek bu mesajları bıraktıklarını ben düşünüyorum.
Devam edelim isterseniz. 1969 dedik, NASA ile dünyanın tanışması ve Amerika'nın süper güç olması. NASA'nın logosunu ekrana, evet teşekkürler, alabiliriz. Bakın ortada gördüğünüz bir NASA logosu var. Benim de tişörtümde var ama baş harfi M onun. MASA yaptık mizah olsun diye. Şimdi bu ortadaki logoyu öncelikle bir inceleyecek olursak. Yalın gözle baktığınız zaman uzay boşluğu, işte kırmızı olan kısmı işte roket olarak değerlendirebilirsiniz. Yukarı doğru çıkan bir roket, yani bu şekilde tasarlanmış yıldızlar vesaire. NASA'nın da açılımını biliyoruz. Ama ezoterik örgütlerin kullandığı sembollerle birlikte değerlendirecek olursak NASA'nın etrafında dönen bir hare gibi bir şey var. Kuyruklu yıldız gibi. O arkadaşlar yılan, yanda da sağ tarafta bir resim var. Bu yılan da Ouroboros isimli bir yılan. Yıllardır sembolizmde kullanılıyor. Kendini yiyip yenileyen, yaratılışı ve sonsuzluğu temsil eden bir sembol. Ouroboros yılanı ve NASA'nın logosunun üstünde bunu net bir şekilde görüyoruz. Kırmızı olan kısma geldiğimiz zaman orada bir yılan dili gibi bir şey var. Yani sembolizmde biraz ilgilendiğiniz zaman, haşır neşir olduğunuz zaman algılayacaksınız. Yılan aynı zamanda bu yılanın dili yalanı temsil ediyor. Net bir şekilde bunu belirtmişler. Kırmızı aynı zamanda şeytani bir renktir. Hani kanımız kırmızıdır. Dikkat edin, kırmızı ile ilgili atıyorum kırmızı ışık gördüğünüz zaman direkt fark edersiniz ya da indirim tabelaları falan alışveriş merkezlerinde orada burada hep kırmızı yapılır. Çünkü insanın algısı direkt o renge yönlenir. Kırmızı özellikle bu logoda kullanılmış. Aynı zamanda o kırmızı dil gibi bahsettiğim sembol, yanda göreceksiniz pergel sembolü vardır. Cizvit masonların kullandığı ve bütün bilim insanı olarak, bilim adamı olarak hayatımıza sokulmuş işte Newton'lar vesaire, Kopernikler tamamının portreleri, çizimlerinde pergeli, gönyeyi görürsünüz. Bu sembolizm dilidir. O yılan dili dediğim şey aynı zamanda masonların kullandığı pergeli de temsil ediyor. Yandaki logoya gelecek olursak ortada bir G harfi var. Pergel, gönye ve tam ortada G. Bu pergel ve gönyenin birleşiminde aslında bizim gözümüzün nasıl gördüğü perspektifle ilgili bir ipucu var. Ben bunu anlatmıştım. İlerleyen teknik konular anlatmaya başladığımız videolarda ve uzun uzun perspektif falan konuşacağız. Yine bu sembolü, logoyu bir değerlendiririz beraber. Ortadaki G de arkadaşlar gravity, yani yer çekimi tanrısı yarattılar. Çünkü küresel bir dünyadaydık. Gravity'nin G'si. Yani şu an suni bir tanrı var. Hiç kimsenin inanmadığı, her şeyin ortasında duran Hiç kimsenin görmediği ama herkesin inandığı yer çekimi tanrısı. Yani küresel bir modelin üstünde yaşadığımıza ikna edilmemiz için formülize edilmiş bir teori bu. Bu da onu temsil ediyor. Bu kadar net ve açıklar aslında bu olayları gözümüze sokuyorlar. Diğer bu astronotların sembolüne gelebilir miyiz? Bir görsel vardı topladığımız. Evet, bunu büyütebiliriz de. Bütün astronotların, işte devlet başkanlığının falan da şu hareketi, bu sembolü yaptığını görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bu da 666'yı temsil eden bir sembol yine. Yani elinizi şöyle yaptığınızda bakın şöyle göstereyim. 6, 6 ve 6. Yani 666 ile ilgili her şey esasen yalandır. Yani bu adamlar gerçekten çok belirgin, çok bariz bir şekilde bunları gösteriyor. Mesela 666 üzerinden bir iki tane not aldım, örnek vereyim. İnternet tarayıcılarımız değil mi? www şeklinde giriş yaptığımızda aslında sembolizm dilinde her seferinde biz 666 nokta diye bir tıklama yapıyoruz. World Wide Web olarak bir açılma var bunun. Ama W harfi İbranice'de Vav harfine denk geliyor ve Vav harfinin gematriye ebced karşılığı 6. Yani internette şeytani sistemin bize sunduğu bir araç. Ama tabii ki bu aracı biz doğru da kullanabilirsek işte neler anlatabiliyoruz. Buna da izin verilmesi de enteresan. CERN'de deneyler yapılıyor biliyorsunuz. İşte büyük patlama simüle edildi sözde vesaire. Bunlar konuşuluyor bilimsel olarak, işte herkesin merak duyduğu bir bölge, alan. CERN'ün logosunu bulup incelersiniz. İçinde yine 666, 3 tane altının sembolizmle oraya yerleştirildiğini göreceksiniz. Bunları ben şimdi size neden anlatıyorum biliyor musunuz? Yani bunları böyle basit paylaşımlar halinde işte Twitter'da orada burada attığımız zaman aldığım tepkileri biliyorum. Direkt işte komplo teoricisin, cahilsin, kaçıncı yüzyıldayız falan. Arkadaşlar yani bakın tarihi anlattık. Bize anlatılan tarihin büyük bir kısmı zaten yalan. Yani eski insanlar, işte antik uygarlıklar olarak bildiğimiz insanlar sanki çok geri kafalıymış. İşte biz teknolojiyle falan haşır neşir olduğumuz için kendimizi şu an bir şey sanıyoruz ama gerçekten o insanlar bizden çok daha üst bir teknoloji, doğanın teknolojisine, ilmine hakimlerdi ve gerçek dünyanın nasıl bir yer olduğunu biliyorlardı. Bizler ekranlarda gördüğümüz işte astronotlar vesaire, Amerika Ay'a gitti, başkan telefonla konuştu. Bunlara biz yıllarca inandık. Amerika bu şekilde süper güç oldu arkadaşlar ve sadece Amerika değil, bütün devletler de bu projeyi destekliyor.
Şimdi bunları konuşabiliyor olmak güzel. Lütfen sizler de bu konuları inceleyin. Hani komplo teorisi deyip geçmeyin. Yalanı çok <laughs> net bir şekilde görebileceksiniz. Yani sembolleri okumaya başladığınızda diyeceksiniz ki bu konuda bir palavra var. Yani bir haber paylaşıldığında bile emin olun o haberin içeriğine 666 vesaire gibi ya da 911 gibi kodlamalar yapılıyor ve uyanan insanlar bunu fark ediyor. O konunun gerçek olmadığını görebiliyor. Korona da çok kullanıldı yine 666 sembolleri. Ben bugünlük ufak ufak bitireyim. Son olarak şunu da hatırlatmak isterim. Hani tarih konuştuk. Çok kısa bir hatırlatma daha yapayım. Daha doğrusu bir tavsiyede bulunayım size. Enok peygamberin kitabı var. Enok'un kitabı yine bu masonik yapı tarafından yıllarca gizlendiği söylenen ve hatta bir kısmının yayınlandığı, paylaşıldığı söylenen bir kitap. Bu benim çok ilgimi çekmişti. Hermes olarak da bilinen bir karakter. Kur'an'da da Hazreti İdris olarak geçen insan. Enok bu dört semavi dinin kitabın çok daha öncesinde düz dünya ile ilgili çok güzel tanımlar yapmış. Yani anlatım çok iyi. İnternet üzerinden bulup bu konuyu araştırmayı sevenler inceleyebilir, tanımları araştırabilir. Böyle bir tavsiyede bulunup bugünlük anlatımımı sonlandırayım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz Gencer Bey. Bahsettiğiniz konular son öncesinde de farklı platformlarda ben çok kötü bir sosyal medya kullanıcısı olmama rağmen karşıma çıktığında o talihsiz yorumları hiçbir zaman yapmadım. Hep ilginç buldum, hep merak ettim. Olabilir mi dedim, bazılarına derinlemesine girmeye çalıştım ama tabii günlük hayat ve öncelikler ve az önce Mehmet Bey'in de bahsettiği gibi biz ciddi bir manipülasyon ve örgütlü bir inandırılma politikasına maruz bırakıldığımız için çok da farkında değildik. Bu son 3 yılda hepimizin hayatını direkt etkileyen pandemi, ama biz plandemi diyoruz. Plandemi sürecinde bu sizin ana konunuz olan semboller, bu komplo teorileri diye üst başlığı tanımlanan konuların bu algıda seçicilik de tabii bunda etkili ama sürekli karşımıza çıktığına ve bu konuyla ilgilenen insanların bu konuya dair bilgiyi araştırmaya başladığında aynen sizin söylediğiniz gibi tekrar tekrar bizim içinde bulunduğumuz hayatımızı etkileyen her yere sokulduğuna tanık olmaya başladım ben kendi adıma. Tabii bunun tesadüfen olduğunu düşünenler de olabilir ama ben sizin bahsettiğiniz gibi çok tesadüfen bulmuyorum. O yüzden de bu konulara ilgim ve bu konularla ilgili araştırmam her geçen gün bir miktar daha derinleşiyor. Mesela medyanın bununla ilgili çok güçlü bir argüman olduğunu hepimiz biliyoruz. Subliminal mesajlar, çocuk çizgi filmlerinde, Hollywood, yani hayatımızın her alanında maruz kaldığımız bir şey var ve bu şeyin ne olduğu konusunda da bu kararlı araştırmanın ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Bir şey söylüyordunuz, buyurun Gencer Bey sanıyorum.
Yok, sizin söylediklerinizi onaylıyordum. Herkes sizin gibi düşünürse bu uyanış çok daha hızlı bir şekilde çığ gibi artacaktır arkadaşlar. Tarafsız olun. Yani siz de bir dahisiniz. Siz de araştırın ve görün. Yani ve çok basit ve ulaşılabilir şu an. Sadece hani bilim bizi neden kandırsın kafasıyla bakarsanız bizle ya da araştıran insanlarla dalga geçmekten ileriye gidemezsiniz ve sadece sömürülen modern bir köle olarak hayatınıza devam edersiniz. Ben diyorum ki gelin hep birlikte hakkımızı <laughs> arayalım yani.
Çok teşekkürler. Çok gerçekten çok isabetli bir rica. Burada hiç kimsenin birilerini ikna etme gibi bir çabasının olmadığını ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir merak var. Bu meraka da bizi götüren tarihsiz tanıklıklar var. Ve bu tanıklıklar öyle bir günlük, iki günlük, bir yıllık, iki yıllık değil. Binlerce yıldır maruz kaldığımız durumlar ve ben 70 yıllık, 80 yıllık insan ömrünün her şeyi bilmeye yetmediğinin de farkında olarak ve o bilgilerin de bizden saklanılmasıyla ilgili kasıtlı bir örgütlü çaba olduğuna da tanık olarak, değil mi? Bütün kütüphaneler tarihte birkaç kere yakılmış. Neden bu bilgilere ulaşmamız engelleniyor? Bu merakın da beni çok etkilediğini belirterek ben varlığınızı değerli buluyorum. Bu bilgileri de, bu araştırmaları da çok çok önemsiyorum. O sebeple de zaten bu platformları, bu bilgileri yaymak ve bu meraklı soruları herkese ulaştırabilmek, herkesin bu soruları kendi kendine sorup araştırmasını sağlayabilmek adına yapıyoruz.